Selam arkadaşlar. Karen nereye gidiyoruz? Pierre Loti'ye gidiyoruz arkadaşlar bugün. Birazdan teleferiğe bineceğiz ve yukarıya çıkacağız. Karen heyecanlı mısın? He? Teleferiğe de hiç binmemiştin. Evet, şimdi gidiyoruz oraya arkadaşlar.
Beğendin mi buraları?
Karen bak burası da çarşı. Gördün mü? Çok güzel şeyler var değil mi? He? <laughs> Karen uyudun uyandın. Bakayım, bak bakayım bana. <laughs> Güzel mi öyle? Arabada gitmek. Tamam. Karen renkli renkli çok güzel değil mi buralar? Baksana ışıl ışıl. Şimdi yukarısı daha güzel olacak. Ha kedi. Karen. Karen. Ayıldın mı kızım? Tamam. Geziyoruz, sevdin mi buraları? Tamam. Karen heyecanlı mısın? Buradan bak sıramızı bekliyoruz. Böyle teleferiğe bineceğiz. Sonra yukarı çıkacağız. Ben de çok heyecanlıyım.
Ama yavaş gidiyor.
Havada karardı Karen bak. Çok güzel olur biliyor musun? Işıl ışıl olacak her yer. Hadi bakalım. Evet bindik teleferiğe. Şimdi kalkacak. Karen heyecanlandın mı? Ben çok heyecanlıyım. Hadi bakalım bekleyelim. Karen hareket ettik Karen, kalkıyoruz. Bakalım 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 ne kadar yükseleceğiz. Uhu, çok güzel değil mi Karen?
Dün sana tepeden baktım Azar İstanbul.
Karanlık değil anneciğim, karanlık değil. Bak dışarıya bak, çok güzel.
Bye bye.
Uhu. Evet çok güzel değil mi Karen?
Evet.
Evet.
İşte korkunç değil.
Evet hiç korkunç değil. Çok güzel İstanbul. Bak.
Bunu bineceğim şey biliyordum.
Biliyor muydun? Evet söylemiştik değil mi sana buna bineceğimizi? Evet. Karen, Karen bak çok güzel değil mi?
Ha? Ay ışıl ışıl oldu.
Evet çok güzel. Teleferiğe de bindik Karen. <laughs> Sen görünmüyorsun, birazcık karanlık oluyor.
Anne bak.
Çok güzel. Uhu, şimdi ineceğiz artık. Ve Pierre Loti'ye geldik. Şimdi ineceğiz anneciğim. Geldik, bu kadardı. Korkmadın değil mi? Evet. <laughs> Karen, Karen, Pierre Loti tepesine çıktık. Bak burası çok güzel manzaralı bir yer.
Wow.
Çok güzel. Beğendin mi? Hadi gel şimdi babanları bulacağız. Burası çok güzel. Gel hadi.
Babamlardan.
Gel. Bırak orayı. Bulacağız babanları. Karen bak burası da çarşı. Çok güzel bak. Kalabalık kalabalık değil mi? Çok güzelmiş, ışıl ışıl. Acaba babanlar nerede? Baban teleferikle çıkmak istemedi çünkü Karen. Sen korkmadın değil mi? Ben de korkmadım biliyor musun? Bak burası çok güzel.
Evet he?
Elif o kadar kaçtı ki inanamıyorum.
Evet. Karen burasının manzarası da çok güzel. Ah. Oy. Takıldın dur. Heh. Ver. Evet oyuncağın çok güzel. Elini tut anneciğim. <laughs> Tutamadın Karen ya. Heh. Gel bakalım, gel bakalım. Karen arkana baksana, burası çok güzel bir manzara. Gördün mü? Beğendin mi burayı? Ben de çok beğendim.
Ben de dersin.
Efendim?
Ben de.
Sen de mi beğendin? Evet.
Ama ben de.
Ay.
Hani yakalıyorum.
Düştüm oyuncağın Karen. Düşürme anneciğim. Evet arkadaşlar, burası çok güzel bir yer. Pierre Loti Tepesi. Karen, Karen, burayı beğendin mi anneciğim? He?
Şimdi baba var tekneye.
Beğendin mi? Fotoğraf mı çekinmek istiyorsun? Evet, burasının manzarası çok güzel değil mi?
Anneciğim de baba var tekneye tutalım ama.
Evet, fotoğraf çekineceğiz anneciğim şurada. Şurası çok güzel. Ve sonra da dönüyoruz. Arkadaşlar, İstanbul turumuz tam gaz devam ediyor. Daha güzel videolar gelecek sizlere. Gel anneciğim böyle. Burada fotoğraf çekileceğiz seninle. Çok güzel burası bak. Böyle. Gördün mü? Gel biz de gidelim fotoğraf çekinelim bakalım. Gel gel gel. Çok güzel Karen burası. Bekle. Dur. Gel bakalım şimdi. İnelim buradan. Görüyor musun Karen manzarayı? Çok güzel.
Evet yürüyorum.
Değil mi? Yavaş yavaş oyuncağını da al. Evet arkadaşlar, çok güzel burası. Bakın, değil mi? Baksana tüm İstanbul görünüyor buradan. Süper.
Merhaba İstanbul.
<laughs> Merhaba İstanbul mu? <laughs> Karen. Sudun mu annem? Beğendin mi burayı? Çok güzel değil mi? Evet, fotoğraflarımıza çekindik ve manzarayı artık veda ediyoruz. Şimdi de yürüyoruz. Bakalım inelim bakalım nerelerden gideceğiz Karen. Gel ver elini, ver elini bana. Ver elini bana. Olmaz, karanlıktan gideceğiz. Karanlıktan gideceğiz. Korkmuyor musun sen? Tamam o zaman yanımdan yürü. Şimdi buradan yürüyerek iniyoruz. Karen, Karen. İnerken de yürüyerek iniyoruz ve birazcık karanlık bir yol. Korkuyor musun?
Korkmuyorum.
Korkmuyorsun değil mi? Bence de korkulmaz buradan. Evet arkadaşlar, bu sefer de yürüyerek iniyoruz bakalım. Böyle bu yoldan gidiyoruz.
Ay,
Karen. Karen.
Bak gölgelerimize bak. <laughs> Çok güzel değil mi?
Böyle yakalayacağım.
Gölge mi yakalayacaksın?
Yakalım.
Ama yakalayamazsın. O hep ileri gidiyor gölgeler. Hep ileri gider gölgeler. Yakalayamazsın. Yanımdan yürü anneciğim. Bak bu taşlar nasıl biliyor musun Karen? Ayağın burkulabilir bu taşlarda. Bak çok güzel değil anneciğim. O yüzden dikkatli yürümeliyiz. Karen, Karen bak burada da manzara var bak. Bak hem manzaraya giriyoruz hem yürüyerek iniyoruz arkadaşlar.
Allah.
Bak gel bak buradan göstereyim.
Gidiyor ama.
Gel bak. Bak çok güzel değil mi Karen?
Güzelmiş.
Evet sen oyuncağınla haşır neşir olurken <laughs> yürümez ama burada biraz zor yürür biliyor musun? Taşlar çünkü büyük ve araları çok boşluk o yüzden.
Neyse kucağıma alayım.
Tamam sen onu kucağına al benim de yanımdan yürü. Bu yoldan yürüyerek ineceğiz arkadaşlar şimdi. Bugünkü gezimizden hoşlandın mı? Beğendin mi? Çok güzeldi değil mi yukarısı? Evet arkadaşlar İstanbul gezimizin Pierre loti kısmından herkese selamlar ve kapatıyoruz artık.
Olur.
Karen arkadaşlar veda edelim mi?
Ya da etmeyelim.
Edelim ama öyle olmaz. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın de arkadaşlara. Bana bak.
Bye bye.
Bay bay.
Hoşçakalın.
<laughs>